Biberler, Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden biridir ve birçok yemekte kullanılırlar. Yaz mevsiminde taze olan biberleri kış aylarında da kullanabilmek için doğru bir şekilde saklamak önemlidir. Peki, hangi yöntemleri kullanarak biberleri kışa hazırlayabiliriz? Biberlerinizi saklamak için öncelikle biberlerin taze ve olgun olduğundan emin olmalısınız. Siyah, kırmızı veya yeşil biberlerin hepsi saklanabilir. Ancak her birinin farklı saklama yöntemleri vardır. Bunun yanı sıra biberlerin saplarının ve tohumlarının çıkarılması da önemlidir. Biberleri taze tutmak için en yaygın yöntemlerden biri kurutmaktır. Biberleri kurutmak için güneşte kurutma, fırında kurutma veya kurutma makinesi kullanabilirsiniz. Kurutulmuş biberleri hava geçirmez bir kapta saklayarak nemden uzak tutmalısınız. Böylece kış aylarında da kullanıma hazır olurlar. Ayrıca biberleri taze olarak saklamak isterseniz, buzdolabında saklamak en iyi seçenek olacaktır. Biberleri buzdolabında uzun süre taze tutmanın bir yolu da onları önceden doğrayıp buzluğa koymaktır. Böylece, ihtiyaç duyduğunuzda donmuş biberleri çıkarıp kullanabilirsiniz. Evde kış için biber nasıl saklanır? Biberlerinizi kış için saklamak istiyorsanız, doğru bir şekilde hazırlamak ve uygun bir ortamda saklamak önemlidir. İşte biberleri evinizde kış için nasıl saklayabileceğinize dair bazı ipuçları. Biberleri iyice yıkayın ve kurulayın. Biberlerin saplarını ve tohumlarını çıkarın. Biberleri dilimleyin veya istediğiniz boyutta doğrayın. Doğradığımız biberleri bir fırın tepsisine veya düz bir yüzeye yayın. Biberleri güneşte veya bir fırında kurutun. Güneşte kurutmak için bir örtü altın ya da doğal bir afişe sererek biberleri serin ve kuru bir yerde birkaç gün boyunca bekletin. Fırında kurutmak için ise düşük sıcaklıkta elli ila altmış santigrat derece biberleri kurutabilirsiniz. Kuruttuğunuz biberleri hava geçirmeyen bir kapta veya cam kavanozlarda saklayın. Saklama kabınızı önceden sterilize ettiğinizden emin olun. Biberleri serin, kuru ve güneş ışığından uzak bir yerde saklayın. Mümkünse biberleri buzdolabında saklayabilirsiniz. Ancak bunu yaparken lezzetlerinin bir miktar azalabileceğini unutmayın. Sık sık kullanacağımız biberleri mutfak tezgahında saklamak da idealdir. Artık kışa hazır olan biberlerinizi çeşitli yemeklerde kullanabilirsiniz. Kurutulmuş biberleri öğütüp baharat olarak kullanabilir. Yemeklerinize tat ve aroma katmak için kullanabilirsiniz. Aynı zamanda biberleri haşlayarak veya kızartarak da tüketebilirsiniz. Evde kış için biber saklamak, taze biberleri mevsim dışında da kullanmanıza olanak sağlar ve yemeklerinize lezzet katar. Yukarıdaki ipuçlarını takip ederek biberlerinizi doğru şekilde hazırlayabilir ve saklayabilirsiniz. Biberleri hazırlama ve saklama ipuçları. Biber saklamadan önce, onları doğru şekilde hazırlamak önemlidir. İşte biberleri hazırlama ve saklama ipuçları. bir. Biberleri yıkayın. Biberlerinizi temizlemek için soğuk suyla yıkayın. Bu, üzerlerindeki toz ve kirleri temizlemenin en iyi yoludur. İkinci biberleri kurulayın. Yıkadıktan sonra biberleri iyice kurulayın. Bunun için temiz bir mutfak havlusu veya kağıt havlu kullanabilirsiniz. Nemli biberlerin daha çabuk bozulma eğilimi vardır. Üçüncü biberleri doğrayın veya bütün olarak saklayın. Biberleri doğrama veya bütün olarak saklama tercihi size bağlıdır. Doğranmış biberler daha hızlı kullanılabilir. Ancak bütün olarak saklanan biberler daha uzun süre dayanabilir. Dördüncü biberleri dondurun. Biberlerinizi dondurarak uzun süre saklayabilirsiniz. Bunu yapmak için biberleri temiz bir kapta veya dondurucu poşetinde düzgün bir şekilde düzenleyin ve dondurucuya yerleştirin. Dondurulmuş biberleri kullanmadan önce çözmek veya doğrudan yemeklerinize eklemek için dondurulmuş olarak kullanabilirsiniz. Beşinci biberleri kurutun. Biberleri kurutarak da saklayabilirsiniz. Bunu yapmak için biberleri temiz bir şekilde kesin ve doğradıktan sonra güneşte veya düşük ısıda bir fırında kurumaları için bırakın. Kuruyan biberleri hava geçirmez bir kapta saklayabilir ve ihtiyaç duyduğunuz zaman kullanabilirsiniz. Altıncı biberleri tuzlayın. Biberleri tuzlayarak da saklayabilirsiniz. Bunun için biberleri tuzla kaplayacak şekilde bir kapta düzgün bir şekilde yerleştirin. Tuz, biberlerin nemini emer ve onları korur. Tuzlanmış biberleri ihtiyaç duyduğunuz zaman yıkayarak veya doğrudan yemeklerinize ekleyerek kullanabilirsiniz. Biberleri doğru şekilde hazırlamak ve saklamak, onların tazeliklerini korumalarını sağlar ve kış aylarında da kullanmanızı mümkün kılar. Siyah, kırmızı ve yeşil biberlerin en iyi saklandığı yer. Biberlerin taze ve lezzetli kalmasını sağlamak için doğru saklama yöntemlerini bilmek önemlidir. Siyah, kırmızı ve yeşil biberlerin en iyi saklandığı yerler aşağıda belirtilmiştir. Mutlaka buzdolabında saklayın. Biberleri buzdolabında saklamak, taze ve besin değerlerini korumak için en iyi yöntemdir. Biberlerinizi önce temizleyin, ardından kuru ve sıkıca kapatılmış bir plastik poşete yerleştirin. Biberler, buzdolabının sebze bölmesinde veya nemsiz bir bölmede muhafaza edilmelidir. Böylece biberlerin tazelikleri ve lezzetleri uzun süre korunur. Yeşil biberleri kesmeden saklayın. Yeşil biberleri kesmeden saklamak daha uzun süre dayanmalarını sağlar. Biberlerin saplarını çıkarmadan buzdolabında bu şekilde saklamak en iyisidir. Etli ve sert yapısı ile yeşil biberler, doğru saklandığında haftalarca taze kalabilir. Kırmızı ve siyah biberleri daha kısa süre saklayın. Kırmızı ve siyah biberler, yeşil biberlere kıyasla daha kısa süre dayanır. Bu nedenle, bu tür biberleri mümkün olduğunca çabuk tüketmekte fayda vardır. Ancak, kırmızı ve siyah biberlerin tazeliğini korumak isterseniz, yine de buzdolabında saklamalısınız. Çünkü buzdolabı, biberlerin nemden uzak tutulmasını sağlar. Biberleri doğru şekilde yıkayın. Biberleri saklamadan önce doğru şekilde yıkamak önemlidir. Biberleri ılık suyla hafifçe yıkayarak üzerlerindeki kirleri ve bakterileri temizleyin. Daha sonra iyice kurulayın ve saklama işlemine geçin. Biberlerin nemsiz bir şekilde saklanması, bozulma ve küflenme riskini azaltır. Biberlerinizi uzun süre taze ve lezzetli tutmak için yukarıdaki ipuçlarını mutlaka takip edin. Biberleriniz buzdolabında doğru şekilde saklandığında, onları ilerleyen günlerde yemeklerinizde kullanabilir ve lezzetli tariflerinize renk katabilirsiniz. Biberler ne kadar süreyle saklanmalıdır? Biberlerin doğru bir şekilde saklanması, onların tazeliğini ve besin değerini korumak için önemlidir. Biberler çürüyebilir veya tatsızlaşabilir. Bu yüzden onları doğru süre boyunca saklamak önemlidir. Kırmızı, yeşil ve siyah biberlerin saklama süresi biraz farklılık gösterebilir. İşte biberlerin ne kadar süreyle saklanması gerektiği hakkında bazı ipuçları. Kırmızı biberler, buzdolabında bir ila iki hafta boyunca tazeliğini koruyabilir. Yeşil biberler, buzdolabında bir ila iki hafta arasında taze kalabilir. Siyah biberler, kuru bir şekilde saklanır ve neme maruz kalmazlarsa, birkaç yıl boyunca tazeliğini ve lezzetini koruyabilir. Biberleri saklamak için en iyi yöntem, onları buzdolabından muhafaza etmektir. Bununla birlikte, biberlerin kurutulmuş hali de uzun süre dayanabilir. Her durumda, biberleri saklamadan önce iyi bir gözlem yapmanız önemlidir. Bozulma belirtileri fark ettiğiniz takdirde, biberleri hemen tüketmek veya atmak daha iyi olacaktır. Biberlerin tazeliğini ve besin değerini korumak için doğru bir şekilde sakladığınızdan emin olun. Böylece, yemeklerinizde taze ve lezzetli biberlerle harika tatlar elde edebilirsiniz. Biberler nasıl saklanmalıdır? Kış mevsiminde biberlerin tazeliğini ve lezzetini korumak için doğru şekilde saklanmaları önemlidir. İşte biberlerin nasıl saklanması gerektiği konusunda bazı ipuçları. bir. Biberleri yıkayın. Biberlerin üzerindeki toz ve kirleri temizlemek için biberleri yıkayın ve iyice kurulayın. Nemli biberleri saklamamaya özen gösterin, çünkü nem biberlerin bozulmasına neden olabilir. İkinci biberleri hava almayan bir kapta saklayın. Biberleri saklamak için ideal bir seçenek, hava almayan bir saklama kabıdır. Plastik veya cam kavanozlar bu iş için uygun olabilir. Kavanozları sıkıca kapatın ve buzdolabında veya serin bir yerde saklayın. Üçüncü biberleri dilimleyin veya doğrayın. İhtiyaç duyduğunuzda hızlı ve kolay bir şekilde kullanmak için biberleri dilimleyebilir veya doğrayabilirsiniz. Daha sonra buzdolabında saklayarak tazeliğini korumasını sağlayabilirsiniz. Dördüncü biberleri dondurun. Biberleri uzun süre saklamak için dondurmak iyi bir seçenek olabilir. Biberleri dilimleyin veya doğrayın. Ardından dondurucu poşetlerine veya saklama kaplarına yerleştirin. Dondurucuda muhafaza edin ve ihtiyaç duyduğunuzda çözülmesi için buzdolabına alın. Beşinci biberleri tüketmeden önce kontrol edin.
Sakladığınız biberleri düzenli olarak kontrol edin ve bozulmalarını önlemek için gerektiğinde çürümüş veya lekeli olanları çıkarın. Biberlerin doğru bir şekilde saklanması, onları daha uzun süre taze tutmanıza yardımcı olacaktır. Bu basit ipuçlarını takip ederek, kış aylarında biberleri taze ve lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Kış için biber nasıl saklanır ve ihtiyaç duyduğunuzda nasıl kullanılır? Biberleri ihtiyaç duyduğunuz zamanlar için kolayca saklamak ve kullanmak istiyorsanız, aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Biberleri doğru şekilde hazırlayın. Biberleri saklamak için öncelikle doğru şekilde hazırlamanız önemlidir. Biberlerin saplarını kesin ve içlerindeki tohumları çıkarın. Biberleri dondurun. Biberleri dondurmak, tazeliğini ve lezzetini korumanın en iyi yoludur. Biberleri küçük parçalar halinde doğrayın veya bütün olarak dondurma poşetlerine koyun. Biberleri önceden dondurarak kullanma. İhtiyaç duyduğunuz zaman biberleri önceden dondurarak kullanabilirsiniz. Bunu yapmak için, dondurucudan çıkardıktan sonra hızlı bir şekilde sıcak suya batırın ve çözülmesini sağlayın. Biberleri taze olarak kullanma. Biberleri dondurmak yerine taze olarak kullanmak isterseniz, serin ve kuru bir yerde saklayın. Biberleri sık sık kontrol ederek olgunlaştığını fark ederseniz, hemen tüketin. Biberleri doğrudan yemeklere ekleyin. İhtiyaç duyduğunuz zaman biberleri doğrudan yemeklerinize ekleyebilirsiniz. Dondurulmuş biberleri çözdürmeden eritmeden kullanarak zamandan tasarruf edebilirsiniz. Biberleri sos veya salata yapımında kullanın. Dondurulmuş biberler, soslar ve salatalar için mükemmel bir malzemedir. Onları doğrudan kullanabilir veya hızlıca çözülterek sos veya salata yapımında kullanabilirsiniz. Biberleri ihtiyaç duyduğunuz zamanları dikkate alarak saklamak ve kullanmak, kış aylarında taze biber tadını korumanın etkili bir yoludur. Bu pratik yöntemleri deneyerek, tüm yıl boyunca lezzetli biberlere kolayca ulaşabilirsiniz. Kış için biber saklama önerileri. Soğuk kış aylarında biberlerin tazeliklerini koruyabilmek için doğru saklama yöntemlerini bilmek önemlidir. İşte kış için biber saklama önerileri. bir. Kurutma. Çok miktarda biberiniz varsa, bir seçenek kurutmaktır. Kurutulmuş biberler, uzun süre dayanıklı olur ve birçok yemeğe lezzet katmak için kullanılabilir. Biberleri ince dilimler halinde kesin ve güneşte veya bir fırında kurutun. İkinci dondurma. Biberleri taze olarak saklamak istiyorsanız, dondurma en iyi seçenektir. Biberleri temizleyin, doğrayın ve düzgün bir şekilde dondurucu poşetlerine yerleştirin. Böylece biberler, kış aylarında taze gibi kalır ve ihtiyacınız olduğunda kolayca kullanılabilir. Üçüncü turşu. Biberleri turşu yaparak saklamak da bir seçenektir. Biberleri doğrayın ve turşuluk kaplarına yerleştirin. Sirke, tuz ve diğer baharatlarla karıştırarak turşu suyunu hazırlayın ve biberleri suya dökün. Turşu biberler, kış aylarında salatalarınıza ve sandviçlerinize lezzet katacaktır. Dördüncü salça. Biberleri salça yaparak saklamak da iyi bir seçenektir. Biberleri doğrayın ve blenderda püre haline getirin. Salça kıvamına gelene kadar pişirin ve ardından kavanozlara doldurun. Bu salça, kış aylarında yemeklerinizde tatlı bir acılık ve aroma sağlayacaktır. Biberleri saklamadan önce mutlaka doğru bir şekilde temizlemek ve kurutmak önemlidir. Kirli biberleri saklamak, kısa sürede bozulmalarına neden olabilir. Ayrıca, biberlerinizi serin, kuru ve karanlık bir yerde saklayarak tazeliğini daha uzun süre koruyabilirsiniz. Yukarıdaki saklama önerilerini deneyerek biberlerinizi kış aylarında taze tutabilir ve istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Böylece yemeklere lezzet katmanın yanı sıra sağlıklı ve besleyici bir seçenek de elde etmiş olursunuz. Kışa nasıl biber saklanır? Kışa biber saklamak için öncelikle biberleri doğru şekilde hazırlamanız gerekmektedir. Biberleri yıkadıktan sonra saplarını ve tohumlarını çıkarın. Ardından biberleri küçük parçalara kesin veya dilimleyin. Biberleri kurutma yöntemiyle saklamak en yaygın olanıdır. Kurutmak için biberleri güneşte bırakabilir veya düşük ısıda fırında kurutabilirsiniz. Kuruyan biberleri hava geçirmez kaplarda saklayabilirsiniz. Siyah, kırmızı, yeşil biberleri nerede saklamak daha iyi? Siyah, kırmızı ve yeşil biberleri saklamak için ideal koşullar farklılık gösterebilir. Siyah biberleri toz halinde veya tane halinde saklamak en iyisidir. Bunları karanlık, serin ve kuru bir yerde saklamalısınız. Kırmızı biberleri toz halinde veya bütün olarak saklayabilirsiniz. Kırmızı biberlerin acı tadını korumak için onları hava geçirmez bir kapta, serin bir yerde muhafaza etmelisiniz. Yeşil biberleri ise dilimleyip dondurucuda saklayabilirsiniz. Biberleri ne kadar saklamak gerekiyor? Biberleri mümkün olduğunca taze tüketmek en iyisidir. Bu nedenle gereksiz miktarda biber saklamamak daha iyidir. Ancak gerekiyorsa, kurutulmuş biberleri altı ay veya daha uzun süre saklayabilirsiniz. Toz haline getirilmiş biberleri ise bir yıldan fazla saklayabilirsiniz. Dondurulmuş biberler ise yaklaşık dört altı ay boyunca taze kalır. Biberleri nasıl saklamak gerekiyor? Biberleri saklamak için öncelikle kurutma veya dondurma yöntemlerini tercih etmelisiniz. Kurutma yöntemini kullanacaksanız, biberleri güneşte veya fırında kurutup, ardından hava geçirmez kaplarda muhafaza etmelisiniz. Dondurma yöntemini kullanacaksanız, biberleri dilimleyip dondurucuda saklamalısınız. Biberleri doğal hallerinde saklamak istiyorsanız, karanlık, serin ve kuru bir yerde saklamalısınız. Biberleri saklamak için başka yöntemler var mı? Evet, biberleri saklamak için başka yöntemler de vardır. Bunlardan biri, biberleri konserve yapmaktır. Biberleri doğrayıp turşu suyu veya sirke ile birlikte cam kavanozlara koyarak konserve yapabilirsiniz. Ayrıca biberleri yağda da saklayabilirsiniz. Bunun için biberleri doğrayıp zeytinyağı ile birlikte cam kavanozlara koyun ve buzdolabında muhafaza edin. Biberleri kışa nasıl saklayabilirim? Biberleri kışa saklamak için en iyi yöntemlerden biri, biberleri kurutarak saklamaktır. Bunu yapmak için biberleri güneşte veya fırında kurutabilirsiniz. Bunun için biberleri ince dilimler halinde kesip, kuruması için güneşte veya fırında bir süre bekletin. Kuruyan biberleri hava almayan bir kapta veya cam kavanozlarda saklayabilirsiniz.